Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Mihroş, selam yap. Eymen Buğra merhaba yap. Gel.
Geçin bakalım.
Gel gel bak burada. Burası açıldı.
O babacığım.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Bugün Kızılcahamam'a gidiyoruz. Gel annem, yardım edeyim sana.
Evet.
Heh. Hoppala.
Sultan.
Evet.
Şöyle kendimize meyveler falan hazırladık.
Aynen.
Çaylar yaptık. Şöyle de hayvanlara e, ayırdığımız.
Ayırdığımız yemekler.
Aynen öyle.
Öyle.
Mihra.
Tokasına bakın, tokasına.
Evet.
<laughs> Oğluşum. Eymen.
Eymen Buğra çok alıştı skutere.
Biz tabii hiçbir yere basmıyoruz.
Evet.
Evet. <gasps> Ay! <laughs>
Hop. Küçükken ne kadar şey yapardı.
Evet evet.
Heyecanlı. Küçükken dediğim de zaten küçüktü. Geç canım.
Hadi bakayım, sür bakayım Eymen Buğra. Biz Kızılcahamam'a geldik arkadaşlar.
Evet.
Ay vallahi burayı çok özlemişim ben.
<laughs>
Burası bizim için çok özel arkadaşlar.
Beyza Hanım'ın Ankara'da yaşamaya böyle karar verdiği anlardan bir yer burası yani.
Evet, Kızılcahamam. Sonrasında ee, hamileliğimi öğrendiğim gün mangal yapmıştık.
Evet.
Kızılcahamam'da eve gittik. Sonra ben işte test yapmıştım.
Eymen Buğra'ya hamile olduğunu öğrenmiştim.
Aynen.
<laughs>
Gibi gibi birçok e, bizim için güzel şeyler var burada. O yüzden burayı ayrı bir çok seviyorum.
Anılar. Evet.
Evet, oğlum da tabii bunları onaylıyor. <laughs> Tükürerek.
Mihroş'um uyandı mı Mihroş'um?
Uyandı, uyandı. Tipe bakın. <laughs> Sen Efendim annem. O benim oğlum tükürüyor, görüyor musunuz? <laughs> Oo, kocaman.
Var baksana kocaman.
Şimdi arabayla dolaşıyoruz, yukarılara çıktık. Birazdan
Soğuk Su Milli Parkı'nda yukarı çıktık. En yukarı.
aynen en yukarı. Şimdi birazdan ineceğiz. Güzel bir yer bulacağız. Biraz meyve falan bir şeyler aldık yanımıza. Öyle hani kahvaltı falan yapmayacağız. Zaten evde yapmıştık.
Aynen.
Öyle güzel vakit geçirelim dedik. Çok güzel oldu ya. <laughs>
Beğendin mi parkı? Dur çıkarayım babacığım. Ellerimi sileyim.
Ne varmış orada?
Park ne kadar güzelmiş değil mi?
Biraz oynadık. Şimdi bir şeyler yiyelim, sonra devam oynayalım, tamam mı?
Evet, meyvelerimizi yiyelim. Bu arada az önce takipçimiz geldi buraya.
Evet.
Ailecek.
<laughs> Takipçimle karşılaştık.
Arkamızdalar hemen.
Mihroş.
Heh.
Oh, tertemiz hava varmış burada.
Şimdi bir saniye bekleteceğim babacığım.
<laughs>
Hı.
Bakın bak ya, şu kombine bakın ya.
Hayatım şunun içine çöplerimizi atabiliriz. Bunu buradan çöpe atarız.
Tamam. Tamam.
Baba.
Tamam. Tamam, bekle, bıçak var burada, dikkatli ol.
Aa. Efendim annem.
Şimdi elma var, muz var babacığım, tamam mı? Burada da üzümle erik var.
Efendim.
Hangisini istersin? Heh, al ye bakalım.
Üzüm.
Tamam.
Dur öyle değil. Dur anne.
Şöyle yapalım mı bak babacığım? Baba şöyle yapsın hepsini. Heh.
<laughs> Güzel mi tadı? <laughs> Isır ısır.
Ama otur, tamam mı? Otur annenin yanına. Hı.
Şu ke- kenardan ye annem ha. Şöyle ye. <laughs>
Tamam, tamam. Ama senin suyunu da doldursun.
Otur annem, oturarak yiyoruz biliyorsun. Çömelerek <laughs> oturuyor. Oraya koydu, şimdi diğerinden yiyor. Annem dur tam otur. Düşeceksin diye korkuyorum ama. Bu kız sallanıyor muymuş? Çok ses yapıyor ya bu da. Mihroş. Sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor. Abi otur, biz otur, biz otur.
Hadi kalkıyoruz, kalkıyoruz. Hoppa.
Hoppala.
Evet, hoppa.
Hop. Sen buna bin. Mihroş da buna binsin. Çok seviyor bunu. Bak şimdi.
Hı?
Sal yapalım mı? Hadi.
Ne oldu? <laughs> Babacığım, aferin.
Ne? Hadi yapsan bakayım. Aferin benim oğlum. Hadi. Efendim? Ne? Ben mi yapayım? O zaman gel hadi sizin ikinizi yapayım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Çak. Çık çık çık.
Çık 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 çık. Mihroş'un kafaya dikkat.
<laughs> Benim aşklarım. Çık çık çık. Efendim? Hop. Sen mi sallayacaksın Mihra'yı? Hadi salla bakayım. Ay, abin saçını çekmek yok. Şuna bak hele. Hadi.
Evet gençler, doğanın içindeyiz. Çam ağaçlarının. Aferin benim oğluma. Kardeşini sallıyor.
Kafaya bak. Anne. Efendim?
Anne.
Ona mı bineceksin?
Hadi kendin binmeye çalış bakalım.
Abi. Abi. Hadi yap. Tık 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 tık.
Tık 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 tık.
Heh, Mihra da buraya yapsın, tamam. Hadi. Bir, iki, üç.
Efendim oğlum? Otobüs mü geçiyor? Kocaman otobüs geçiyor. Güzelliğim.
Tamam benim.
Nasılsınız?
İyiyiz ya.
İyi geldi hava.
<laughs> Vallahi çok iyi geldi. Mihraç bayıldı ya. Yiyecek mi anne?
Hemen bura otobüs geliyor bak. Otobüs.
Hoş.
<laughs> Bak nasıl dönüyor, nasıl dönüyor bak.
Otobüs deyişe bak.
Oh. Efendim? Sıkı tut.
En yukarılara Eymen. En yukarılara.
Evet.
Woohoo! Ay çok dikkatli ol. Ama aşkım sıkı tutsana.
Sıkı tut. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sıkı tutuyor annesi. Kocaman olduk biz ya.
Oy. Aşkım.
Ah, kafa.
Eymen bura en yukarı gidiyor.
Eymen Burak gidelim mi yukarı?
Woo!
Uhu.
Ay, ay, ayakları mı vuruyor, ne yapıyor?
Kafa git. Yok yok, kafayı şuraya vuruyor.
<laughs> Ay.
Mihra Aksa.
O da izliyor. Yukarılara yukarılara Eymen.
Mihra Aksa dışarıda böyle hava vurmasını çok seviyor.
Evet evet. Sıcağı sevmiyor zaten.
Evet, dün parka çıktık ya, nasıl hoşuna gidiyor.
Bugün de evet şansımıza bugün hava da çok güzel ha.
Çok güzel.
Yani ne sıcak ne soğuk.
Burada güneş olsa da problem olmaz ama hep ağaçlar ya.
Aynen aynen. Eymen! Woo!
Bir ara planlayalım da bir şey yapalım, mangal yapalım burada.
Evet çok güzel olur ya.
Apoları falan da çağırırız hep beraber.
İnşallah. Ben de bu ayakları seviyorum. Bakın bakın şunları. Anında kızımı ısırmışlar ya. Kızım kanın çok tatlı. Evet arkadaşlar şimdi Mihruş'uma hemen atıştırmalık bir şeyler yapacağım. Ama yine de doyurucu bir şey olacak. Yoğurt var ama sabah, yani şöyle göstereyim. Yoğurt e, koydum yanımıza. Bunu ama sonra yedireceğim. Şimdi şey yapacağım. Sabah lavaşta beyaz peynir yedi. Hanımefendi çok sevdi. Ee, böyle kaşık mama gibi bir şey var. Bunu çok seviyor. Hem doyurucu hem tahıllı mahıllı. Bundan şimdi yapacağım. Göz kararı yapıyorum zaten. Şundan ekliyorum. He Mihra? Sonra suyumdan ekliyorum. Şöyle. Karıştıralım bakalım. Bunu ekledikten, güzel karıştırdıktan sonra şu karışık meyveli e, püreden ekliyorum. Böyle meyveli meyveli oluyor. Çok güzel oluyor. Hem tadı güzel oluyor hem de daha doyurucu oluyor dediğim gibi. Biraz daha su ekleyelim. Şöyle.
Şey, e, yemeği mi tutacağız orada? Nasıl yapacağız?
Heh.
Şöyle alalım şimdi. Bundan da ekleyelim. Şöyle nasıl göstereyim bakayım size. Evet, şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ah, çok güzel kokuyor vallahi, ben bile yerim yani. O derece güzel. <laughs> Evet, şimdi Mihroş'uma şunu yedireceğim. Eymen buğra zaten meyve yedi. O şimdilik bir şey istemez. Yoğurt dediğim gibi sonra yediririm. Annem kafayı niye eğdin? Bakın dur. Bunu çok yapıyor. Eğiyor öyle rahatına bakıyor. Oh. Ah keyfim. Ah. Ah keyfim. Ah bu kıza. Sana suyunu getirsin anne. Evet arkadaşlar bakın. Benim kız bitirdi bitirdi. Çok seviyor dedim ya. Bitirdi bu kız ya bunları. Afiyet olsun annem. Evet şimdi biz devam oynayalım mı annem? Sallanalım mı biraz? Sallanalım mı? Buraları buraları yesin mi anne? Şuraları buraları yesin mi? Ağzındakini bitir kız. Ağzındakini bitir. Aa.
Ne oldu? Yedin mi yemeğini?
Yedi yedi. Piş piş, görüyor musun hemen piş pişliyor uyusun diye. <laughs> Ay yavrum benim.
Babacığım bekle.
Bana. Abi evet. Kaşık onlar, kaşık. Dur şey yapmayalım annem. Bakın bakın. Abisi elinde biraz elma vardı, yiyordu. Gitti kardeşine verdi. O da şimdi oradan <laughs> kemiriyor.
Yürüyor. Baya.
Dikkat edelim aman aman.
Evet.
Büyük bir parça şey yapıp şey olmasın ama.
Babacığım bu da senin. Tamam mı?
Şuna bakın, kemirmiş ya. Al al. Ağzında da şimdi az önce. Al bakalım. Evet, köpüş için koyduğumuz mamaları bulmuş orada ya. Ay bakın ya. Bir de anne sütleri var, belli oluyor yani. Az önce bizim yanımızdan geçti. Oh. Böyle evinizde fazla olan ne varsa kötü olmadığı sürece e, koyun, götürün. Valla çok güzel oluyor. Ben mesela Eymen buğra yemek yerken bazen yere bir şey düşebiliyor. Ya da işte hani mesela bir şeyi tam bitirmiyor. Ya da bakıyorum biz yemeyeceğiz, e, hemen koyuyorum. Çok geçmeden de hemencecik köpeklere ayırıyoruz. Hatta buzdolabında bırakıyorum kutuyu ki hani kötü olmasın hiçbir şey. Ama küflü müflü hiçbir şey koymuyoruz.
Eymen dikkat babacığım.
Gel bak annem, köpüşe bak, mama yiyor.
O şeye düşmesi de annesi, dikkat edelim.
Yağmur mu çiseliyor?
Evet, yağmur çiseliyor. Annem bak köpek. Dur dur, burada dur. Bak köpek var orada.
Rahatsız etmeyelim, tamam mı babacığım?
Ne güzel yiyor değil mi?
Bir de anne olmuş.
Ham yapıyor. Ne yapıyor? Ham yapıyor. Gel hadi gidelim. Gel gidelim. Rahatsız etmeyelim. Güzel mamasını yesin, tamam mı? Ham yapıyor. Evet. Dikkat et bak buraya. Dikkat edelim. Hop. Ay benim aferin oğluma. Çok dikkatli olalım. Hoppala.
Evet, Soğuk Su Milli Parkı'nın en sevdiğim kısmı. Ama kurumuş dere. Hep çiçekler açmış ve burası Milli Park Camii. Evet, şimdi namazlarımızı kılalım inşallah. Sonra biraz çarşıda gezineceğiz.
Afiyet olsun.
Evet.
Şimdi her şeyin üstüne bir de mamasını da içiyor.
Sonra keyif zamanı.
Evet, biraz çarşıyı dolaşalım dedik arkadaşlar.
Efendim oğlum. Top mu?
Efendim?
Birazdan vereyim, tamam mı babacığım?
Eymen Buğra, Eymen Buğra. Geceler, geceler, hain geceler.
Geceler, geceler, geceler. Söyle.
Hain geceler.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Tipini yediğim. Aha, efendim annem. Top mu?
Topu vereceğim ben sana birazdan.
Evet, vereyim.
Bekle.
Dur. Ben mi vereyim? <laughs> Tamam.
Ve çarşıya geldik. Eymen Buğra skuterını sürmek istedi. Biz de Sultanımla beraber tırıs tırıs gidiyoruz. Hadi babacığım. Sür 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 sür. Bir de dükkanlara baka baka gidiyor beyefendi. Hadi sen ye bakalım gözlüğünü.
Eymen Buğra patatesli gözlemesini kaptı arkadaşlar.
Ana suyu nerede Eymen Buğra'nın annesi?
Benim çantamda.
Tamam.
Neymiş o? Kamyonmuş değil mi?
Babacığım kamyon.
Bizim evde yeterince kamyonumuz var.
Evet yeterince.
Biz eve geldik arkadaşlar. Çocukları hızlıca bir banyo yaptırdık. Şimdi böyle Eymen Buğra makarna istedi. Yoğurtlu makarna ısıtıyorum. Zaten vardı evde. Şöyle karıştırayım yoğurdumu. Sonra eklerim. Ben de canım şey çekti. Şu patates graten yapıyorum ya, ondan çekti. Hızlıca ondan da yapacağım ekstradan. E, makarna falan da var zaten. Zaten birçok kez tarifini vermiştim. Şimdi hızlıca onu yapayım. Ne oldu? Sen de yiyecek mi? <laughs> Oh, duş aldılar. Ben rahatladım vallahi onlar. Duş alınca, temizlenince. Şimdi oraya gidince orada da tabii her şeyle uğraşıyorlar. Her yere elliyorlar. Bir içim rahat etmedi. Şöyle hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın bu şekilde oldu. Çok lezzetli. Şimdi bundan da yiyeceğiz. Ee, ondan sonra artık yavaştan çocukları da yatırırız diye düşünüyorum. Eymen sen de istiyor musun? Evet, değil mi? Patates. Çok seviyor graten. Mihroş'uma da biraz ayıracağım. O da yiyecek sonra. Hadi bakalım. Al bakalım hop. <laughs> Gitti. Nasıl attın ya? Bir, iki, üç, hop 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 hop. Şimdi Eymen bu. Aman Allah'ım. Hop hop hop. Ne oldu? Ne oldu ben anlamadım. Hop.
Kendisi yatmadan kardeşini yatıran bir bebiş. Şunlara bak. Sen de bebişsin, evet. <laughs> O da bebi değil mi? Evet. Kardeşini yatıracak. Ondan sonra kendi yatacak. Çok hevesli. Çok seviyor böyle. Efendim annem. <laughs> Evet.
Abi. Anne.
Efendim.
Nerede?
Ne nerede? Ne arıyorsun? <laughs> Ne nerede annem?
Nerede? Bası. Bası.
Bakayım. Aa, ne oldu?
Da.
Tutayım mı senin için, sen bir bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mihroş'u mu uyutuyorsun? Pis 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 mi yapıyorsun? Gene yap bakayım, gene göreyim. Peki ahtapot nerede anne? Göster bakayım ahtapotu. Ah, sanki bu he? Ahtapot. Sen de söyle ahtapot.
Abi bu.
Ahtapot, evet. Deniz atı. Gel devam edelim mi? Yengeci görebiliyor musun? Gel yengeci bulalım. Dur şuradan sokalım. Hı. Yengeç neredeymiş anne?
Aa.
O ne? Balık.
Aa. Burada.
O da Yunus.
Anne.
Efendim annem?
Burada bu.
O sincap.
A.
Sincap, evet.
Ni.
Gel.
Anne.
Bak. Yengeç burada. Bak göstereyim sana. Yengeç. <laughs>
A.
Evet.
Bu.
Ahtapotun arkadaşı mı oluyor bu da?